Arkadaşlar hepinize selam. Bugün arkadaşlar Furry Fast ismi, adını bilmediğim, adını söyleyemediğim bir oyun. 3 saat geçti aradan. Gördüğünüz gibi ve üstünü de kirletmişler. Neyse açıyorum. Anam çok şeker. Şöyle sütünü verelim. Abi çıkar mısın arkadan? Abi çık. Bu arada bunlara da isimler de verelim bence. Şimdi her tarafı kirlettiler yine. Her zamanki gibi. Sen uçacaksın mı? Allah uçarsın. Uçamadı. Aa, uzaya gidebilecek biri var. Sen uzaya mı gideceksin? Her gün burayı kontrol ediyorum ya. Süt mü istiyorsun yine? Al. Cupcake de bırakıyorlar. Cupcake de bırakıyorlar. Şimdi gençler uyuyacak. Yani bunlar böyle. Bak böyle uyuyup yukarı kaldırdım. Evet Bulut. Nerede diğeri? Gel. Bunu birleştirirsek. Anam pembiş oluyor. Çok tatlı. Ne? 6 saat ne be? 6 saat? Büyük ihtimalle bunun içinden pembe veya bende var mı o? O varsa ikinci şeyi de açtık. O yüzden söylüyorum. Bu herhalde. Bu herhalde. Gel, diğeri nerede? Abi ha. Aa buymuş. Evet yeni bir şey de geldi. Şimdi turuncu maviden çıkan şey, yani kardan çıkan, şundan çıkan şey birleşince, bu arada arkadaşlar üstünde satın alınmayacak, yapılmayacak şeyler. Ben bayağı bir yapılmayacak şey yapmışım. Yani şundan şundan falan filan. Neyse arkadaşlar. Üf be. Yarın büyük ihtimalle arkadaşlar ikisini de açma videosu gelecek. <laughs> Buna emin olabilirsiniz. Evet çikolata istiyor. Ya siz niye bu kadar şeker yiyorsunuz? Zararlı. Sen de mi istiyorsun? Bu arada arkadaşlar bunlar ne kadar çok olursa o kadar kargaşa oluyor. Baksana günde 1000 tane çocuğa bakıyorum. Sen buna mı bilmiyorsun? İşte bunu anlatıyorsun, al bin. Sen niye gülüyorsun orada? Orada kıyafet giydirmediğim çok çocuk var. Sen mesela Bulut. Ne? Abi bunlar doldukça uykuları fazla artacak. Bir saat uyku ne kızım? Ya çocuğu. Bak 2 dakika falan da oyunu indirdiğimde git 5-7 saat falan yuh. Neyse sen başka kıyafet giymediği, giydirmediğim var mı? Ya sen bir uyan. Uyandıramıyoruz da. Bunlar keşke hareket ettirsek be.
Açıl. Bunu hareket ettirsek %100 arkadaşlar burayı ana dolap olarak kullanırdım. Neyse o zaman biriyle girelim sen. O zaman bu arada bunu aldığımda onu alacağız inşallah. Onu alalım mı? Aynen bu bölümde onu deneyelim. Senle onu almaya çalışalım. Zaten çöküyor zaten. İnşallah düşme. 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 Düşme John. Düşme kuzum. Kendim niye kasıyorum? Çünkü onun içinden ne çıkacak merak ediyorum. O yüzden şu an rahatız. Değiliz, rahatız. Az önceki çatlıyordu. Allah beni kahretsin. Ama ya. Bekliyorum. Ay kapandı be. Çok yaklaşmıştım ya. Sesleri de çok tatlı. Uçacak mı kızım? Nereye kadar uçtu lan o? Oha. Fena uçuyorlar. Aa, bir videoyu tekrardan açabiliyor muyum? O zaman bir videoyla tekrardan açacağım. Açtım. Gel Bulut, sana gideceğim. Bu arada bunların isim benim yorumlarda yazın gençler. Nasıl ya? What? Nasıl ya? Abi ben alacağım. Ben alacağım onu. Abi ben alana kadar arkadaşlar oynayacağım. Yani tabii ki de kapatacağım. Aldığımda büyük ihtimalle bayağı bir saat olacak. Bu yüzden yarın 3 tane kutu açacağım. Şimdi al. Neyse hoşçakalın, bay bay.